Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mortis kasmaca kasacağız. Mortis kasmaca. Mortis'i 820 falan yaparız herhalde. Öyle düşünüyorum. Başlayalım. Skibidi tuvalet. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Mortis videom az izlenmiş ama ben yine de çekiyorum. Üşeniyorum. Ben bir de bir videoyu editleyeceğim. Ya hayır ya. Boş verin ya. Bir de
I bring you the eternal night.
Skibidi tuvalet. Vay. Uçsam mı sana şöyle biu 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 diye. Aps, aps, aps. Ne oldu lan? İlk halimle 8 milyon aksesuarı da sayarsak. Yapamadık abi. Başaramadık abi ya. Çok erken oldu ya. Adam bir yana kaçtı ben bir şey yapmadım. İnternet gitti abi. İnternetim kötü olmasa ben tabii onu öldürürdüm. İnternetim çok kötüydü. Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Ben bir daha şey yapmayayım ya. Hile hocam bu. Kesinlikle hile ya. Hile hile hocam, bakın beleşe yük alıyor. Yok böyle bir şey. Beleş. Ya bak, video çekmediğimde böyle olmuyor. Video çektiğimde herkese öldürüyor da.
Darkness incarnate.
Ne
I dive, people don't survive.
Aa, ama ben ultide bastım, canımı da çaktım yani. Aa, aa. Diye böyle çakacağım ben şimdi canlarınızı. Edgar seni öldürecek. Hayır. Kırp abi, kırp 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 kırp.
I am darkness
Ama hocam ne böyle bir şey ya. Döverim oğlum sizi. Hayırdır lan. Gel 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 gel. Öyle işte. Bak sen buraya yapmak, ben buraya yapmak, iyi bir anlaşma yapmak.
Darkness incarnate.
Hayır senin ben. Ben çok kötü istiyorum. Dur lan, ben bir şey yapmışım. Klan senin Ondan beni şey kastırıyorsun. Lan lan lan.
Ama hocam bak, böyle takip edersen seni takip eder, o kelleni alır senin ben. Ama Clancy dedik 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne sinirlen?
Devious mayhem.
İnternetim kötü de diyorum. Oh, ben size internetim. Ya ama kilimi çalıyorsun sen ya. Kilimi çaldı hocam. Ne senin? Ben olmasaydım bu 9 yükü alamazdın sen. Ben atak yaptığım için. Yoksa adam kaçıp gitmişti bile. 9 yüklü olamamıştın bile sen. Onun için boşa gidemedim. Oh.
Devious mayhem.
Hiper şarj atsam daha güçlü olurum. Edgar Song.
Cockroach.
Al, alırsın onu, ben ama bayağı hasar verdim. Alamazsan da ne bileyim yani. Ha. Aldık. Dık ama.
Have so much fear. Really evil Mortis is here.
Bunlar kırparım ben. Lambar kambar. Lambar. Ah. Lambar kambar. Ben senin kafana saplar.
Have so much fear.
Maçı.
Really evil Mortis.
Mortis'i bir yapacağız, yapamazsak. Ya 3 bölümde yaparız yani. Ben çünkü video dışında da kasıyorum. Neden ben dışında? Kasılmaz. Eğlenceli çünkü. Seni bekliyorum bir tanem. Bekliyorum seni. Piper da olur, fark etmez. Hepsi benim için uygundur. Hiçbiri fark etmez. Sesine like atar geçer.
Handsome harbinger of
Atı basıyorum sanda. İyi oynadım böyle. Freddy Fazbear, Freddy. Bundan da ben iyi ulti kasarım aslında. Bastım. Şöyle bekleyin alacağım ya.
Ama bak öldürdüm öldüm ya. Yok böyle şanssız. Tabii ben ölürüm oğlum. Adam 9 yüklü. Öleceksin oğlum, yapma şöyle şeyler. Öldüreceksin.
Why you so serious?
Onun senin ben ananı. Her şeyi boş verelim, şarkı söyleyelim. Miyav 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 miyav. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği neden yuvarlak? Neden yuvarlak? Ben neden yuvarlak olduğunu bilmiyorum valla. Neden kare değil de yuvarlak? Ben de bilmiyorum. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, lak lak lak. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak. O buraya bir gelsin, ben ona bir savaş açmak, ben ona bak öldürme. Öldürme. Şuna jart diye bir osur. Ne oluyor oğlum? Kim Mentos dedi lan? Hava üflüyor öyle. Hangi Mentos söyleyeyim, ben de yiyeyim o Mentos'tan. Nereden getirdin oğlum o Mentos'u? Çok fena bir boğaz şeyi geldi de, üfleme sesi geldi de ben yine geliyor. Aa, geldi herhalde ya.
I'm mortified.
Benim burada olduğumu nereden biliyorlar bu? Hiper şarjı var bunun. Anne. Ama hocam yok böyle bir. Oğlum bak senin gibi suyun var ya, ben suyun üstünden geçemiyoruz mu? Ben yine dördüncü olacağım. Balıkesir andırma zirve taş. Share.
Really evil Mortis is here.
Ama onu ya bak kilimi çaldı. Crow'u öldürmüştüm ben yoksa. Sen yürü git de ben tek başıma oynayayım şöyle güzelce. İstersen gelebilirsin. Benim için fark etmez. Yani. Balıkesir andırma zirve taştı. Ben de bilmiyorum ki.
Size bir şarkı söyleyeyim mi? Spikem, spikem, spikem. Spikem var, spikem var. 1000 kupa, 1000 kupa, 1000 kupa. Aslında spikem yok da neyse.
Fear the darkness, for Mortis is here.
Boş ver. Spikem var, spikem var. Abim 1000 kupaya katı spikemi. Spikem, spikem, spikem. Spikem, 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 spikem. Spikem, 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 spikem. Spikem. Ay amına ki.
This pain fuels my fury.
Amalı. İşte Mortis dediğim böyle yapar. Ona uçmayacağım, yetişemem çünkü. Yetişemeyeceğimi bildiğim için yapıyorum. Bak şuraya gelse yetişir, alırım onu. Bak şöyle bak, şuraya gelsin. Fıçık fıçık yaparsın, şuna şu aksesuara basarım. Yaparım, ölür. Kaç. Aferin, helal olsun. Hepsini ben öldürdüm aslında. Ya ben olmasam ne yapabilirsiniz ki? Oo gel gel. Şuradan ultiyi bassam gideceğim de. Getir. Getireceğim şimdi. Acaba bu maçı kim alacak? Mortis'ler mi? Piper'lar mı yoksa Leon'lar mı? Ah be. Uy! Aga be, yapamadık yani hocam. Ama çok iyi oynadığıma eminim. Evet arkadaşlar, şimdi Mortis'imiz kaç kupa aldı? Kaç kaç? 800 leblebi isterim. Leblebi isterim. Leblebi. Leblebi FC. Leblebi Football Team.
Mortis, bringer of demonic doom. Let's go!
Calm and conquer.
Balıkesir andırma ve taştı kaçtırtma. Onlar bir gelsinler de ben fıçık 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 yapacağım onlara. Öbür maç ne maçtı be? Dönelim hadi. Orada.
Calm and conquer.
Nasıl öldürdük arkadaşlar? Biz pusu kuran adamlarız işte.
Let's go.
Cici kuş babacık. Arkadaşlar ben fakir olduğum için 5000 altınım yok. O yüzden Mortis'e hiper şarj alamıyorum. Ben fakirin tekiyim ya. Fakirin tekiyim ben. Fakirim. Burası fakir olmak değil. Bak şimdi baba görüyor musunuz? Başka gibi de tuvalet yapacağım.
Let's go. I am a creature of the night.
I am picture of the night. Ben piçlerin kralıyım diyor. Hiç kimse yok mu? Savaş yok mu ya? Bize savaş var diye izlemeye geldik de. Baba şimdi bak. Buraya birisi geldi mi fıçık fıçık öldü.
Handsome harbinger
Allah. Ya. Gitti ya. Çap çap çap. Anneciğim çok korkuyorum. Oğlum tek attı la adam bana. Yanına yaklaşamadım bile. Bu ne? Adam bana tek attı lan. Tekrar oynayalım. Balık hiç andırma zirveye taştı kaçtır. Tırman. Şarkılarımı dinlemek isteyen varsa şarkı.com.tr Bro bakon yazsın çık. Şaka yaptım. Balık. Leblebi tayfa geldi. Leblebileşme geldi. Leblebileşme. İnsan öldürme. Leblebi tayfa ile. Lay la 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 lay. Lay lay la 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 lay. Leblebi tayfayla dans edek şimdi baksana.
I bring you the eternal night.
Lay. Ay ne söyle, ne yapıyorum oğlum ben?
To the depths with you.
Taş taş taş.
The darkness shall heal me.
Alırsın hadi. Hadi sana güveniyorum, alırsın. Alın beni. Oo, teşekkür ederim canım benim, canım benim. Sensiz olmaz.
Mortis, harbinger of
Teşekkür ederim. Oh, bu ne oğlum beleş. 10 yüklü olduk bile. Pırt, bir pırt, iki pırt, üç pırt alırız yani.
Dash into fire! The darkness shall heal me.
İyiyim ya.
Mortis shall rise again.
Tamam, iyiyiz. Ölmedik, yaşıyoruz.
I am an evil creature of the night. Slice it! Strike at darkness if the void calls.
Çok öldüm ama yine de iyileştim ya. Artık iyi oynayabiliyorum. Ah, çok iyi, iyi ilerliyoruz.
Witness your doom, mortals.
Ama hocam yok böyle bir şey ya. Boş verin. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Öbür şeyde 900'e falan kasarız. Görüşürüz. Bye bye.